Merhaba arkadaşlar, bunlardan yapacağız. Şöyle göstereyim bunları. Çınar'cığım al, al bakayım şunu. Göstereceğiz bunlarla. Al Çınar'cığım.
Durun.
Almıyor.
Durun al.
Ha, gel. Gösterelim nasıl bir şeymiş. Gel Çınar. Buradan atıyoruz.
Evet.
1, 2, 3.
2, 3.
Böyle çok güzeller. Üçünü de biz yaptık.
Tabii ki.
Şimdi arkadaşlarımıza dağıtmak için yapıyoruz. Çınar sarıyı öncelikle böyle kesiyoruz. Çınar kesecek, ben katlayacağım. Çınar'cığım kırmızıdan keseceksin. Şimdi öncelikle bu kağıdı. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çok buradan kes. Buradan kes, küçük kes ama. Şimdi bu kağıdı katlıyoruz. Şöyle yapayım. Görünüyor.
İkra'ya da yapalım.
Tamam.
Ben bir tane kestim. Ben bir tane daha kırmızı kesiyorum.
Kırmızı kesmene gerek yok, bir tane daha. Çınar kesmiş. Çınar beklesen. Öncelikle böyle katlıyoruz. Sonra içini açıyoruz. Buradan böyle katlıyoruz. Birazcık büyük olmuş sanki bu. Makas verir misin? Bir dakika.
Dur ben keseyim. Dur ben.
Kesmene gerek yok, ver. Makası aldım. Biraz daha kısaltacağım. Eğer büyük olursa katladığınız çizgiden kesebilirsiniz. Ben oradan kesiyorum şu an. Tamamdır.
O zaman makas bana verebilir misin?
Şimdi yine katlıyoruz. Şuna verir misin bir daha? Bunun çok uzun olduğu için birazcık keseceğim ben. Şuradan şöyle ortadan kestim. Al makası. Böyle katladım. Böyle katladım. Sonra açtım, içine böyle katladım. Katladıktan sonra bunu açıyoruz. Çınar'cığım makas verir misin? Teşekkürler. Şimdi bu ortadan katladı, şuradan katladığımız, böyle katladığımız yerden küçük küçük kesikler atıyorum. Bir de yan tarafına bir tane. Bir tane kesik atmamız lazım. Sonra bunu alıp böyle buradan katlıyorum. Böyle katlıyoruz. Sonra bunu alıp aynı şekilde yine katlıyoruz.
Hemen şurada katlayayım. Tamamdır, böyle oldu. Şimdi bir daha katlamamız gerekiyor. Çınar bir daha makas verir misin? Arkadaşlar Çınar'ı tanımıyor olabilirsiniz. Çünkü çok videolarımda yoktu. Hatta hiç videomda yoktu.
Aslında bazı videolarında var.
Eğer 50.000 like, bu video 50.000 like alırsa ortancı kuzenimi de göstereceğim. Sonra da en küçük kuzenimi gösteririm.
En küçük kuzenini gösterme ihtimali
Evet. Çünkü o genelde gelmiyor.
0.000. Çıkamı.
Hayır, genelde gelmiyor dedim ya.
He.
Senin kulağın mı sağır? Aferin. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Sonra burada şey oluyor ya arkadaşlar. Buradan kesiyoruz.
Buradan makas artık alabilir miyim ben de?
Hayır. Dur bir. Aa. Sonra dur. Şuradan keselim. Sonra böyle yaptıktan sonra burada ortadan ikiye kestikten sonra çok kesmeyin. Böyle önden katlıyoruz. Sonra arkadan da katlıyoruz. Sonra açıyoruz. Ve bakalım, deneyelim hemen. Dur bir dakika. Şöyle yapalım. Beni görmeniz için. Atıyorum. Çok güzel oldu arkadaşlar bu da. Şu an tamı tamına göstereyim kaç tane var. Her renkten var şu anda. Şimdi kırmızı yapıyoruz. Kırmızı yapıyor şu an. Şunu açalım. Böyle oldu hepsi. Şimdi buradan
Yaptım ki.
kırmızı yaptın mı?
Ne oldu?
Ya yanlış yapmışsın.
Yok, katladım.
Arkadaşlar ben yapıyorum. Şunlar birazcık yanlış yapıyor. Yanlış yapmış da.
Yok, yaptım, doğru yaptım ben.
Kesiyoruz. Bu sefer kırmızı karttan kesiyorum.
Yaptım.
Aferin. Bak yapamadı demiştim ben size. Şimdi aynı şekilde yapıyoruz. Şöyle yapayım. Şöyle çevireyim. Kulağımız kapıyor. Bir dakika, siz görmeniz için. Çınar şunu şöyle tutar mısın?
Ne? Neyi?
Bunu. Arkadaşların görmesi için. Şunu çekeyim. Allah arkadaşlar özür dileriz. Çınar yaptı. Alacağı yeri göster. Yeri göstermem lazım. Baby, no guy, he's gonna be a guy. And a promise. Efendim? Bir dakika.
Kat.
Arkadaşlar babam çağırmıştı. O yüzden devam edelim.
Evet. Gene çağırıyor.
Yok, çağırmadı ki. Şimdi katladıktan sonra yine aynı işlemi yapıyoruz. Makas alalım. Buralardan keselim.
Hadi kuzen.
Tamam, az kaldı. Arkadaşlar sıkmıyoruz umarım. Çınar'cığım birazcık konuşur musun arkadaşlara?
Merhaba.
Arkadaşlar siz hangi okulda okuyorsunuz ve hangi dur
Cengiz Topel Okulu'nda okuyorum.
hangi şubedesiniz yazın. Biz Cengiz Topel'de 2C'de okuyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlar çok az kaldı, bitiyor. Şimdi şuradan kesiyorum.
Hadi.
Ve hepsini göstereceğiz şimdi uçuşunu. Şimdi Çınar iki tane. Çınar sen bu ikisini al. Ben 3 tane mi atacağım? Al Çınar, sen bu ikisini atacaksın.
Kuzen dur. Bir saniye, arkadaşlarımıza da yapalım.
Hayır olmaz ki.
Olur, yaparız.
Arkadaşlar Antalya'da olanlar sadece Antalya'da olanlar alabiliyor. Biz bunları sınıf arkadaşlarımla yaptık. Sonra yaparız. Hadi Çınar'cığım gel. <laughs> Al sen bir yeşil, mavi, dur mavi ben atacağım benim.
Hayır. O zaman sarı benim.
Al sen. Ana, ha, burada. Tamam.
Sarı benim.
Bir dakika arkadaşlar, şeyini unutmuşum. Katlama işini.
Sarı yeşil benim.
Tamam.
Sarı yeşil benim.
Tamam. Hemen şöyle yapalım. Tamam. Niye ben 3 tane atıyorum?
O ne? Hadi şunu bekleme ama güzel. Eğer bunlar düşmezse kaybetmeyiz. Ha.
1, 2, 3. Oo, kırmızı çok güzel.
Hepsi aynı anda düştü ama.
Evet. Arkadaşlar hepsi aynı anda düştü. Kırmızı çok güzel bu arada. Hepsini tek tek atacağım Çınar, tamam mı? Hepsini bana tek tek vereceksin. Al bunları yanından tek tek ver bana.
Hı?
Ben tek tek var. Hangisi daha güzel olacak acaba? Yeşil. Yeşil deniyoruz. Arkadaşlar birazcık iyi yani. İyi yani.
Benimki ne iyi diyecek.
Oo, bu çok güzel.
Yeni yaptıktan sonra iyi.
Mavi de güzel.
Mavi de iyi. Güzel işte.
Sarı verir misin? Sarı. Sarı da güzel.
Sarı çok güzel.
Pembe de. Tamam. Şimdi hangisini istiyorsun Çınar?
Ben sarıyı.
Ben kırmızıya.
Sarı.
Kırmızı. Şimdi bunun öbürlerinde ama sen yeşil yapmıştın.
Ay ben bunu.
Hayır, o ikisini alamazsın. Sadece bir tane.
Hayır aldım. Aldım.
Öbürlerini sınıf arkadaşlarımıza verdik, dağıtacağız yani.
Aldım. O zaman en sevdiğimiz arkadaşlarımız.
Görüşürüz.